Bugün İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol üç ayların ilk başlangıcını simgeleyen Regaib Kandili idrak ediliyor. Gelin hep birlikte Regaib Kandili'nin önemi nedir, bu gecede hangi ibadetler yapılmalı gibi soruların cevabına bakalım.
Mevlamıza hamdolsun. Rahmet ve bereket ayları olan üç aylara bizleri Rabbim kavuşturdu.
Üç aylar başladı. Bugün üç ayların başlangıcını simgeleyen rahmeti ve bereketi bol Regaib Kandili.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizleri Ramazan ayına eriştir.
İslam dünyası için büyük öneme sahip üç aylardan Recep ayının ilk perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gecede Regaib Kandili idrak ediliyor. Bu gece rahmet ve bereket gecesi olarak biliniyor.
Bu fani alemde niye varız? Üzerimizdeki vazife nedir? Derinden derine bunu tefekkür ederek ki Mevlamız bunun وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ Hicr suresinin son ayetidir. Ölüm size gelinceye kadar Rabbinize kul olunuz. Bunun derdine düşerek gecesiyle gündüzüyle bu feyizli, bereketli geceleri değerlendirmek bizim boynumuzun borcu olsun.
Her gece olduğu gibi bu mübarek gecede de dualar kabul, ibadetler makbul oluyor.
Her gece Allah Celle Celaluhu dünya semasına tecelli ediyor rahmetiyle. Ve buyuruyor ki, bütün kainatın sahibi maliki benim. Kim bana dua eder, bana kul olur, yalvarırsa ona icabet ederim. Kim benden isterse kesinlikle ona veririm. Kim benden kendisini bağışlamamı isterse onu bağışlarım. Ve bu sesleniş fecir doğana kadar devam ediyor. Bütün kardeşlerimizden niyazım şudur. Bu seslenişleri duymaya çalışalım.
Peki Regaib Kandili'ni nasıl idrak etmeliyiz?
Bu feyizli, bereketli geceleri bir, başta beş vakit namazımızı kılmak suretiyle, bu hayatın ne anlama geldiğini bize öğreten, anlatan Allah'ın kelamını doya doya okumak suretiyle, etrafımızdaki garibi gurabayı hele hele şu kış zamanında görmek suretiyle Rabbimizin rızasını, muhabbetini elde etmeye çalışalım.
Sadece bu gece değil, üç aylar boyunca daha birçok mübarek gece idrak edilecek.
Tabi bu üç aylar dediğimiz zaman içerisinde Regaib Kandili, efendim Miraç Kandili, Berat Kandili ve inşallah sonunda da Kadir Gecesi var. Bunlar bize Rabbimizin bir rahmetidir. Rabbimizin rahmetini elde etmeye vesile alanlarıdır, anlarıdır, zamanlarıdır. İşte biz burada uyanık olacağız.
Hem üç aylar hem de mübarek gün ve geceleri bol bol ibadet ve dua ile geçirmek gerekiyor. Çünkü bu mübarek gün ve geceler günahlardan tövbe edip Allah'tan af dileme zamanı.
Kim bir kötülük yapar, nefsine zulmeder, daha sonra Rabbine yönelir, kendisini bağışlamasını isterse Allah'ı kendisine rahmet eder bulacaktır. Günahlarını affeder bulacaktır. Mevlamızın bu halini önümüze alalım. Beni Rabbim bekliyorken, kendisine kul olmamı bekliyorken ben kendimi nefsin, şeytanın, dünyevi bir takım sıkıntıların esaretinden kurtarıp Rabbime yönelmem gerekir. Ha, Rabbim de bana bu üç ayları nasip etti. Bu da benim için bir fırsattır diyerek biraz da kendimizi zorlayarak farzlardan başlamak suretiyle vacipler, nafilelerle inşallah bu üç ayları değerlendirerek e, Kadir Gecesi'ne de inşallah bayrama da Rabbim cümlemizi eriştirir.